Kadirli Meslek Yüksek Okulu'nun yapımı aşamasında kimler katkıda bulundu?
Şimdi öncelikle 1997 yılında Çukurova Üniversitesi'ne bağlı olarak kurulan Kadirli Meslek Yüksekokulu 2003 yılında zamanın Çukurova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yalçın Kekeç ve Yüksekokulumuz Müdürü Profesör Doktor Ali Bayat'ın çalışmaları ve katkılarıyla kendisine yüksekokulumuza tahsis edilen bu arazide temel atıldı.
Nasıl bir Nasıl bir süreç izlendi?
Aradan 5 yıl gibi bir zaman geçti. 5 ve 3 veya 4 yıl gibi bir zaman geçti. Akabinde Yalçın Bey'den sonra gelen Alper Akınoğlu, Profesör Doktor Alper Akınoğlu hocamız ve Kadirli'nin ileri gelenleri tarafından bir araya gelinerek artık yüksekokulun inşa edilmesine karar verdiler. Tabii bu inşaat tamamlanmasında Çukurova Üniversitesi'nin bütçesi yetişmemekteydi. Ama Sayın Milletvekilimiz Durdu Mehmet Kastal yoğun bir çalışmayla Devlet Planlama Teşkilatı'ndan 1,5 trilyon gibi bir ödeneğin serbest bırakılmasını, bu ödeneğin Çukurova Üniversitesi'nin hizmetine sunulmasını sağladı ve bu sayede inşaat ihaleye alan müteahhit firma tarafından yapıldı. Tabii ilçemiz Kaymakamı Sayın Rauf Ulusoy Beyefendinin de çok büyük katkısı bulunmaktadır. Aynı zamanda sınıflarımızın mefruşatının donatılmasında ticaret odası, borsası ve durumu iyi olan örneğin Durmuşoğlu ailesi veya Eskicioğlu ailesi gibi çeşitli hali vakti yerinde olan hayırsever Kadirli hemşerilerimiz sınıfların klimasından, yazı tahtasından, sıralarından hepsini sınıfları donattı. Birer tane sınıflar donatıldı. Ve dolayısıyla bu şekilde 2007 yılında tamamlanan binamıza geçmiş olduk.